BİM marketlerde ekstra indirimler oluyor biliyorsunuz. Şubat'ın sonunda başlamıştı. Son gün üç Mart arkadaşlar. Gözden kaçan varsa hatırlatalım. Görmeyenler vardır. E, gıda ürünleri var. Dost tam yağlı yoğurt üç kilogram yüz on T L, temizlik ürünleri de var tabi. Besel margarin otuz iki elli iki yüz elli gram. İlk gün vişne reçeli iki kilogram yüz doksan lira. Jacobs çözünebilir kahve yüz gram yüz kırk T L, küsuratları yuvarlayacağım. Destan hamur kabartma tozu onlu paketi sekiz yetmiş beş. Efsane Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz on beş lira. Vadim yarım yağlı tost peyniri bir kilogram yüz seksen T L. Tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynir Kaanlar ya da Ekici marka bir kilogram yüz seksen lira. Binvezir tam yağlı klasik beyaz peynir dört yüz gram yüz lira. Dost Form süzme beyaz peynir beş yüz gram altmış T L. Lor peyniri farklı markalarda, e, yarım kilogram otuz yedi elli, bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor hangi markanın geleceği. Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri yedi yüz gram yüz seksen T L. İnci siyah zeytin dokuz yüz gram iki yüz lira. Osmanoğlu damak tadı kadife tatlısı yirmi beş lira. İlk gün çilek reçeli iki kilogram yüz yetmiş T L. Ekmecik ekmek tost büyük altı yüz yetmiş gram otuz yedi lira. Destan şekerli vanilin dokuz T L onlu poşeti. Uno fındık kremalı kruvasan üç yüz gram elli T L. Filiz makarna çeşitleri çeşit çeşit makarnalar yirmi T L. Nuh'un Ankara makarna çeşitleri bu da yirmi T L. İçim yarım yağlı sandviç ve tost peyniri bir kilogram iki yüz otuz lira. Yörükoğlu yarım yağlı tost peyniri bir kilogram iki yüz lira. Yurdum mısır konservesi yirmi dört T L. Destan karabiber yetmiş beş gram kırk T L. Peros sıvı çamaşır deterjanı siyahlar ve renkler için ayrı ayrı yüz lira. Rinso toz deterjan limon ve karbonatlı sekiz kilogramlıktır iki yüz elli T L. Alo toz deterjan beyazlar ve renkler için beş kilogram iki yüz elli T L. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı doksan T L. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu yetmiş T L. Cif lavabo ve fayans temizleyici ovma kremi kırk T L. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü kırklı iki yüz lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı altmış beş T L. Blume Nature tuvalet kağıdı iki katlı otuz yedi elli. Videoyu beğenip abone olmayı, desteklerinizi ihmal etmeyin. Çok teşekkürler her birinize değerli dostlar. Kağıt havlu altılı kırk altı T L. Dalan katı sabun seksen iki T L. Dove katı sabun güzellik sabunu otuz T L. Rinso sıvı çamaşır deterjanı aloe veralı yüz on beş lira. Vernel Gülün Büyüsü çamaşır yumuşatıcısı doksan T L. Garnier B B krem hyaluronik aloe veralı doksan yedi T L. Garnier yüz temizleme jeli iki yüz mililitre yetmiş bir lira. Duşi duş jeli beş yüz mililitre otuz dört T L.
Protex pişirme kağıdı on altılı otuz T L. Tam yağlı taze eski kaşar peyniri üç yüz gram. Farklı markalar, markalar bölgelere göre değişiklik gösterebilir. yüz lira. Osmanoğlu damak tadı fırın sütlaç yirmi iki elli. Damak tadı Kıbrıs tatlısı yirmi üç elli. Somon dilim Erba Seafood beş yüz gram seksen beş lira. Superfresh Pizza King dörtlü yüz on beş lira. Ülker Rondo çilekli elli T L. Süsse bisküvi bir kilogram altmış lira. Bien kruvasan kakaolu krema dolgulu kırk beş T L. Eti Cici Bebe bisküvi bir kilogram yüz beş lira. Ülker Bebe bisküvisi bir kilogram yüz beş lira. Eti bisküvi kakaolu fındık kremalı otuz yedi T L. Burçak bisküvi yulaflı süt kremalı dört yüz gram kırk beş lira. Yulaflı tam buğdaylı bisküvi üçlü kırk T L. Ülker Choco Prens büyük paketi otuz beş lira. Brownie kek elli altı T L. Ülker Dankek çilek jöleli tart kırk yedi elli. Yerli Dakota tuzu çekirdek elli iki elli. KitKat Chunky elli T L. Eti Maximus Loading on iki elli. Abur cuburlara bakalım. Eti Hoşbeş otuz T L. Ülker Halley çeşitleri elli beş lira. Eti Karam on beş elli. Ülker Dido çeşitleri on dört elli. E, Ülker Laviva on dört elli. Ülker Çokonat on dört elli. Karamio da aynı fiyat. Albeni on bir T L. Coco Star yedi elli. Eti Popkek muzlu yedi elli. Kekstra çilekli altı lira. Kakaolu Eti Puf üç T L arkadaşlar. Çok teşekkürler desteklerinize, beğenilerinize, aboneliklerinize sağ olun, var olun. Eğer izlemediyseniz BİM yedi Mart iki bin yirmi beş kataloğunda mutlaka göz atın, izleyin.